OTO KAFE Avrupa programından siz değerli izleyicilerimize ve takipçilerimize tekrar merhabalar. Bugün sizlerle elektrikli otomobillerdeki fiyat düşüşleriyle ilgili bilgi ve gelişmelerle alakalı bir video yayınlayacağız. Bu videoda size özellikle Avrupa'da elektrikli araçların fiyatlarının ikinci eldeki değerlerinin neden bu kadar düştüğünün ve aynı şekilde pazarda elektrikli araçlara yönelimin artık neden azaldığının bilgilerini paylaşmaya çalışacağız. Öncelikle söylemek istediğim şey şu. Bakın, ben videolarımda elektrikli arabaların da aynı şekilde gelişmiş özelliklerini sizlere sunan bir yayıncıyım. Ve altta da videoyu size paylaşıyorum. Euro NCAP çarpışma testlerinde ve dünyanın en gelişmiş çarpışma testlerinde elektrikli araçların gerçekten en güvenli araçlar olduğunu ve bu elektrikli araçlar içerisinde Tesla'nın başı çektiğini size söylemiştim ve bu videoları da size sunmuştum. Alta linkini koyuyorum arkadaşlar, oradan seyredip bakabilirsiniz. Şimdi özellikle elektrikli araçlarla ilgili pazar daralmasının ve aynı şekilde fiyat değerlendirmesi açısından ikinci eldeki düşüşlerinin Avrupa'daki yansımalarını size aktarmaya çalışalım. Değer kaybının nedenlerini etap etap anlatalım. Öncelikle söyleyeceğim şey şu olsun. Elektrikli araçları kullanan kişilerin araçlarla ilgili geri dönüşümünden dolayı müşteri memnuniyetsizliğinden kaynaklanan ikinci elde değer kaybı mevzu bahis. Bakın şöyle bir örnek vereyim. Ben Hollanda'da yaşıyorum. Hollanda'da şirketler dahi elektrikli araç alımlarına destek verdikleri halde maalesef kullanıcıların ve şirket çalışanlarının dahi bu araçlarla ilgili geri dönüşteki problemlerden kaynaklanan memnuniyetsizliği çok fazla ve bu nedenle de bu araçlar artık ikinci elde çok büyük değer kayıplarına uğradı. Şimdi burada size Hollanda'daki Tesla modellerinin fiyatlarını yayınlayacağım. İkinci eldeki değerlerini yayınlayacağım. Siz Türkiye'den de bakabilirsiniz. Bir karşılaştırma yapabilirsiniz. Modellerini eğer bulabilirseniz. Şimdi bunları önce Avrupa bazında değerlendirelim. Avrupa bazında, Hollanda bazında elektrikli araçların En büyük problemlerinden bir tanesi müşterinin araçlarla ilgili yaşadığı problemlerden dolayı araca verilen hizmeti tam anlamıyla alamaması, herhangi bir problem yaşadığı zaman ikame araç alamaması ve problem için günlerce beklemesi, Tesla'dan ve diğer markalardan aldığı randevunun çok uzun süreleri kapsaması ve araç onarımlarının maalesef çok geç yapılması ister istemez Hollanda'daki kullanıcıların bu araçlarla ilgili tavsiyelerini maalesef azalttı ve ikinci elde değer kayıplarına uğradı. Bakın çok basit bir örnek vereyim. Tesla Model S'in yani ücretsiz şarj dediğimiz, ücretsiz süper şarj dediğimiz, ömür boyu ücretsiz dediğimiz şarjı olan araçlar dahi yani şöyle düşünün, araçları artık kullanacağı zaman ömür boyu bu araç elektriği bedava diyeyim size, öyle anlayın. Bu araçların dahi ikinci elde tercih sebebi olmadığını görüyorsunuz. Bunun nedeni gerçekten verilen hizmetteki satış sonrası hizmetteki maalesef kaynaklanan sıkıntılardan oldu. Bu birinci olarak anlatacağım şey olsun. İkinci olarak ise Avrupa'da elektrikli araçlarla ilgili kullanıcıların deneyimleri bakın Türkiye'den çok çok önce başladı. Yani belki siz ileride artık Avrupa'nın bu deneyimlerine belki bir 5 sene sonra, belki bir 3 sene sonra yavaş yavaş kavuşacaksınız. Buradaki insanlar kullanımlarından sonra araçların WLTP mesafelerinin ya da benzeri mesafe tahminlerinin gerçekten tutmadığını gördüler. Araç markaları genelde 600 kilometre, 550 kilometre, 600 üstü kilometreler dahi beyan edenler oldu. Ama maalesef gerçekte bu araçların kullanıldıkları zaman bu mesafeleri yapamadıkları ve özellikle soğuk havalarda, farklı hava koşullarında sıkıntılar oluşturduğunu ve 350 kilometrelik mesafelerde kaldıkları görüldü. Bu da müşteri memnuniyetsizliğine direkt olarak etki etti diyebiliriz. Elektrikli araçların Türkiye'deki avantajını size söylemiştim. Elektrikli araçlar Türkiye'de benzinin, dizelin pahalı olmasından dolayı halen daha cazibe merkezi. Fakat maalesef Avrupa'da bu böyle değil. Bunun sebebini önceden de size anlatmıştım. Burada alım gücü var. Burada insanların gerçekten farklı araçları alabilme ve değiştirebilme kapasiteleri çok yüksek. Bu nedenle de istediği araca yönelilebiliyor ve sonucunda da tercihler elektrikli aracın dışında da gerçekleşebiliyor. Diğer handikapları ise elektrikli araçların her yeni modeli çok yakın tarihte ard arda sıralamaları. Bundan dolayı da elektrikli araç alan kişinin çok kısa süre sonra yeni gelen elektrikli araçla birlikte elindeki aracın bir üst seviyesinin çıkmasından dolayı çok yakın tarihte otomatikmen elindeki aracın, elektrikli aracın fiyatı düşüyor. Bu nedenle de elektrikli araçlar kolaylıkla otomasyon formatında, elektronik formatta yapılan güncellemelerle yeni bir model olarak size sunuluyor. Benzeri şeyler aynı şekilde ısıtma pompası ekipmanlarıyla, diğer ekipmanlarla da yapılarak aracı yenileme olarak lanse ediliyor. Bunun nedeni de araç, çünkü elektrik pazarında şu an büyük bir rekabet var. Bu rekabetten dolayı da herkes diğer rakibi olduğu firmaya cevap vermek zorunda. Neticesinde de elinizdeki araç hemen yakın tarihte yeni bir modeli çıktığı için bu da Avrupa'da aynı şekilde gerçekleşiyor. Türkiye'de de artık bunlar olmaya başladı. Elinizdeki araç hemen yeni modeli çıkmaya başladığı için otomatikmen ikinci elde değer kaybına maruz kalıyor diyebiliriz. Burada söylemek istediğim şey şu, bakın ben size şunu anlatmıştım. Otomobil dünyasını dünya çapında bölge bölge olarak incelememiz gerekiyor. Neden bölge bölge olarak incelememiz gerekiyor? Şimdi biz Amerika'da yaşamış olsaydık, Amerikan pazarında bulunsaydık, Kuzey Amerika kıtasında, bu pazarda Tesla'nın gerçekten çok iyi bir satış sonrası hizmeti var, mobil hizmeti var ve bundan dolayı da Tesla'nın değer kayıpları minimize edilmiş vaziyette ve gerçekten değer kaybı yok diyebiliriz. Fakat Avrupa'da halen daha Tesla ciddi anlamda bir satış sonrası hizmet veremiyor. Bunun neticesinde de bu tür ikinci el kayıpları ciddi anlamda yaşanıyor ve gördüğüm kadarıyla da artık Türkiye'de de bu değer kayıpları elektrikli araçlarda ve Tesla'larda müşterilerin kullanımından dolayı, şikayetlerinden dolayı, beklenilen parçalardan dolayı, kasko firmalarıyla yapılan anlaşmalardan dolayı, kasko firmalarının arızaları ya da işte hasarları bir şekilde ödememesi bunun neticesini doğruya diyebiliriz. Şimdi burada Avrupa'da artık bunlar cereyan ediyor ve aynı şekilde Türkiye'de de Avrupa'nın ülkemizden yani şöyle 3 yıl önce, 5 yıl önce elektrikli araç dünyasına geçiş yaptığı için Bu sancıları ileride artık sizler belki elektrikli araç sahibi olarak ciddi anlamda yaşayabilirsiniz. Tabii şu var, 2026 yılında elektrikli araçlarda büyük bir atak yaparak artık elektrikli araç batarya maliyetini düşüreceklerinden bahsettiler. Burada daha minimize edilmiş bir formatta elektrikli araçları daha maliyetini düşürerek, bataryayı da aynı şekilde fiyat skalasını indirerek rekabeti yükselteceklerinden bahsettiler. Fakat halen daha ciddi anlamda bir problem var. Bu ciddi anlamdaki problem ise elektrikli araç bataryalarının ucuz dahi yapılsa geri dönüşümü dediğimiz, sağlıklı bir şekilde geri dönüşümü dediğimiz, doğaya tekrar kazandırılması dediğimiz formatın ciddi anlamda gerçekleştirilememesi. Dünyada şu an sadece Almanya'da Kuppenheim merkezinde Mercedes'in %96 oranında bir geri dönüşüm merkezi var ve Almanya'da Mercedes bunu %96 oranında ciddi bir yatırımla, milyar dolar bir yatırımla gerçekleştirildi. Maalesef Türkiye'miz bu konuda hiçbir şekilde şanslı değil. Bakın elektrikli araçların devamlı markaların ülkede bir atak yaptığını görüyorsunuz. Ama maalesef elektrikli araç firmalarının ülkemizde Tesla'da dahil olmak üzere bir geri dönüşüm tesisi yatırım yapmadığını görebilirsiniz. Bunun da ciddi anlamda farklı sancıları, farklı sıkıntıları var. Size önceki videolarımda anlatmıştım. Elektrikli araçların bataryalarında doğaya kazandırılmasında nikel, kobalt, demir gibi madenlerin bataryanın içerisindeki elektrolit sıvıdan kaynaklanan problemlerle tamamen doğaya kazandırılması mevzu bahis olamıyor. Bu nedenle de burada kaynaklanan sıkıntıyı, doğaya yapacağı büyük zararları maalesef o adresteki, o ülkedeki insanlar ciddi anlamda yaşayacak. Bakın şunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Elon Musk'ın Türkiye'ye geldiği ve ülkenin lideriyle yaptığı görüşmeler, bunlar ileride maalesef gerçekten elinde binlerce, yüz binlerce, milyonlarca bataryayı ciddi anlamda en minimize edilmiş bir şekilde maliyetten kurtulmak isteyen bir zengin insanın, bir oligark diyelim artık, yani dünya çapında gerçekten istediği gibi at oynatabilen bir oligarktan bahsediyoruz. Yani Twitter'da yaptıklarını gördüğünüz zaman bunların gelecekte olma ihtimali gerçekten çok yüksek. Neden? Çünkü Elon Musk artık parayla, paranın gücüyle eğer gerçekten bir hamle yapması gerekirse bir ülkede, bakın bunu Almanya'da şu an Sağ kesimdeki lider üzerinden yapmaya çalışıyor. Aynı şekilde parasının gücünü kullanarak elindeki karlılığı yükselterek eğer gerçekten elektrikli araçlarla ilgili, bataryalarla ilgili yaşayacağı problemlerden kurtulmak isterse bu adresi, bu batarya geri dönüşümünün sağlıksız olarak teslim edileceği adresi Türkiye olarak çok rahat belirler. Çünkü neden? Ülkede yaşanan hadiseler artık bunun neyin ne olduğunu gösteriyor diyebiliriz. Şimdi benim size bugün anlatacaklarım, bugün elektrikli araçlarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu videodan memnun kalırsınız. Son olarak da ülkemizin tekrar güzel günlere kavuşmasını temenni ediyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın arkadaşlar.